Sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler, iyi haftalar. Evet, Galatasaray'da Gençler Birliği karşısında alınan galibiyet ama e, verilen sakatlıklar, sakat oyuncuların çokluğu Galatasaray taraftarını e, Şampiyonlar Ligi'nde Saint Julia ile oynanacak maç öncesinde tedirgin ediyor. Bunu söyleyelim. Tabii galibiyet her zaman galibiyettir. Galatasaray zaman zaman e, sıkıntı yaşadı ama kazanmasını bildi. Ee, Icardi sonuçta ne kadar değerli, ne kadar önemli bir golcü olduğunu Osimhen'in yokluğunda bir kez daha göstermiş oldu. Güzel bir gol attı. Artı e, sonraki golün de yine e, mimarlarından biri oldu. Top alıp gitmesi, Sané'den gelen topu alıp gitmesi, kaleciyle karşı karşıya kalması, Barış Alper'in tamamlaması. Yani Barış Alper'in bir patlamaya ihtiyacı vardı. Bence Barış Alper için bir patlama maçı oldu Gençler Birliği maçı. İyi oynadı. Ee, ben Leroy Sané'yi de beğendim. Hani Şampiyonlar Ligi'nde iyi oynuyor, niye ligde iyi oynamıyor, niye maç seçiyor deniyordu ama bence iyi oynadı. Ama Galatasaray'da özellikle Singo'nun sakatlığı çok e, zor bir durum Galatasaray açısından. Çünkü hem e, sağ bekte hem stoperde oynayabilen bir joker oyuncuydu. Şimdi dört hafta yok. Belki iki Şampiyonlar Ligi maçı kaçacak. Sonra yirmi bir Aralık'ta yanılmıyorsam Afrika Kupası başlıyor. Afrika Kupası maçlarına gidebilir. Yani Galatasaray epey uzun bir süre Singo'dan yararlanamayabilir. Çok maliyetli bir oyuncu biliyorsunuz. otuz milyon euronun üzerinde bir maliyeti var Galatasaray'a. Ama oyuncu bu sezon ikinci kez ağır bir sakatlık yaşıyor. Bu da tabii ki sıkıntı verici bir durum ama Okan Hoca şunu söylüyor. Ocak ayına kendimizi atalım, transferler yapacağız. Biz de işte bu transferleri konuşuyoruz. Galatasaray gerçekten hem ilk on bire transferler yapacak hem de e, zayıf olan kulübesini daha da renkli, daha da potansiyel, potansiyelli hale getirecek. Tabii ki bu süreçte ayrılacak oyuncular da olabilir. Yusuf Demir gibi mesela. Yata yata Galatasaray'dan para kazanan bir oyuncu. Girdi, hiçbir şey yapamadı. Yani futbolu unutmuş sanki. Böyle E, oyunculara Galatasaray zamanında bir beş, yanılmıyorsam beş milyon euro bonservis bedeli vermişti. Hiçbir katkı alamadı bu oyuncudan. Hemen gönderilmesi lazım. E, bunu söyleyelim. Tabii ki <clears throat> Saint Julia maçı önemli. E, burada Galatasaray taraftarının desteğiyle e, eksiklere rağmen maçı kazanmak zorunda ve kazanacaktır diye düşünüyorum. Ee, Icardi'ye yine çok iş düşecek. Yani o kadar aksilikler üst üste geldi ki işte Osimhen'den sonra Singo'nun sakatlığı özellikle e, Yani her oyuncunun e, yeri dolar Galatasaray'da ama e, Singo önemli bir oyuncu, çok güçlü bir oyuncuydu. Adeta omuzuyla bile rakibe çalım atabilen bir oyuncuydu. Ee, Icardi'nin toparlanması, Barış Alper'in toparlanması, İlkay'ın sakatlık dönüşü, yavaş yavaş kendini bulacak seviyeye gelmesi. Ya bunlar tabii ki artı değerler. Bu kadar sakatlık olmasına rağmen Galatasaray'da artı değerler. Tabii ki biz Ocak ayı için değerlendirmelerde bulunalım. Kimler geliyor, ne oluyor, ne bitiyor. <clears throat> Galatasaray geçtiğimiz günlerde George Gardi ile bir toplantı yaptı. George Gardi zaten Galatasaray'la ilgili önemli şeyler söyledi. Bunlardan biri de Messi'ydi biliyorsunuz. Messi'yi de ilk kez bütün dünyaya Transfer T V YouTube kanalından buradan duyurduk. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Hani Messi'nin e, M L S'ten Avrupa'ya dönmesi e, zor bir süreç. Dönerse Avrupa'da bir takıma işte Dünya Kupası için hazır bir şekilde gitmesi açısından önemli. E, Galatasaray'a da hani Türkiye'ye gelmesi de zor görünüyor ama gelirse de Galatasaray'da fark yaratır ve Galatasaray'ın marka değerine katkıda bulunur. Hem Messi açısından iyi olur hem de Galatasaray açısından çok değerli büyük bir transfer olur demişti. İmkansız demiyorum ben demişti, yani olabilir. Hatta Arjantin'de e, çıkan gazetelerde özellikle Blog gazetesi epey işin üzerinde durdu. Yani Messi Galatasaray'a gidebilir manşeti bile attı. E, ama bizim asıl konumuz şu anda bu değil. George Gardi ile yapılan toplantıda George Gardi <clears throat> Galatasaray'ın hayalini ya da sınırlarını, transfer sınırlarını zorlayacak isimleri <clears throat> masaya getirmiş. İsterseniz ben bu oyuncular için bir yoklama yaparım. Galatasaray'a gelip gelmeyeceğini sorgularım. Şansımızı deneyelim demiş. Bu isimleri az sonra vereceğim. Tabii burada Ademola Lookman transferinde Galatasaray büyük mesafe kat etti. Bunu söyleyelim. Yaz transfer döneminden beri Galatasaray'ın istediği bir oyuncu. Okan Hoca'nın istediği bir oyuncuydu. Ee, üst üste e, takımda sorunlar, teknik direktörleriyle sorunlar yaşadı. Kadro dışı kaldı. En son bir önceki teknik direktörle yine kavga etti. Şu anda tabii ki yeteri kadar forma şansı bulamıyor. Atalanta'da oynamak istemiyor artık. Gözden çıkarıldı. Atalanta'da e, işi hani Ocak ayında biz bunu kiraya verelim, satın alma opsiyonlu kiralama teklifi gelirse değerlendiririz dedi. Galatasaray, en çok isteyen takım da Galatasaray. Hatta işte Lookman'ın, Lookman Osimhen'in Nijerya milli takımından takım arkadaşı. Osimhen Galatasaray'ı anlatıyor. Gelmesini söylüyor. Oyuncu ikna olmuş durumda. Hatta Okan Buruk da birkaç kez FaceTime üzerinden Lookman'la e, görüşme yapıyor ve takımda Galatasaray'da yani ona vereceği rolü anlatıyor. E, FaceTime görüşmelerinde işte aynı taktiği, yani Leroy Sané'yi de bu şekilde ikna etmişti Okan Hoca. Geçen yıl e, lig bitmeden önce Leroy Sané ile Galatasaray anlaşmıştı ve aynı yolu e, Aynı yoldan yürümüştü Okan Hoca. Neydi bu? İşte oyuncuyla e, şartlarda anlaştıktan sonra teknik direktör devreye giriyor. Görüntülü görüşmeler yapıyor. <clears throat> Takımı anlatıyor. Ona vereceği rolü anlatıyor. Değerli bir oyuncu olduğunu anlatıyor. Leroy Sané böyle ikna olmuştu. E, aynı şekilde Ademola Lookman da bu şekilde ikna ediyor Okan Hoca. Yani e, Lookman da e, dört goldan Galatasaray'ı ikna etmek için görüşmelerini sürdürdü. Öncelikle tabii ki Galatasaray yönetim bazında yöneticiler aracılığıyla hem Atalanta ile görüştüler hem oyuncuyla şartlarını öğrendiler. Sonra Okan Hoca şey e, Osimhen devreye girdi. Osimhen takım arkadaşını ikna etti. Sonra teknik adam olarak e, Okan Buruk FaceTime üzerinden görüşmeler yapıp oyuncunun çok değerli olduğunu, vereceği rolü anlattı. Takım için ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu anlattı. Ona ihtiyacı olduğunu Galatasaray'ın anlattı. Burada da sorun yok. En sonda Galatasaray'a büyük transferleri yapan, e, bence Avrupa'nın bu konuda en iyisi, belki dünyanın en iyisi şu anda George Gardi, menajer, ünlülerin menajeri George Gardi devreye girdi. <clears throat> Ve e, bu transferi e, perde arkasından yürütüyor. E, tabii ki e, Lookman'la ilgili pek çok takım da e, oyuncuya talip devrede, işte İngiltere'den, Almanya'dan, İspanya'dan, İtalya'dan, Suudi Arabistan'dan da e, bazı takımlar Lookman'la ilgileniyor. Ama en şanslısı şu anda Galatasaray. Çünkü Osimhen e, ve Okan Hoca oyuncuyu ikna etmiş durumda. Tabii ki George Gardi de bu transferi bitirmek için kollarını sıvadı. George Gardi'nin e, Galatasaraylı yöneticilerle Okan Hoca'nın da bulunduğu toplantıda gündeme getirdiği öyle isimler var ki gerçekten e, çılgın fikirleri var George Gardi'nin. Galatasaray'a daha önce işte Torreira'yı, Icardi'yi, Osimhen'i, Sané'yi getiren George Gardi, hatta daha önce Mertens'i de getiren George Gardi e, masaya bazı isimler koyuyor. E, bu konuda çalışmaya başlayalım, görüşeyim ben, bu oyunculardan birini getirebilirim dediği isimler e, oldukça çılgın isimler sevgili Galatasaraylılar. Bunu da Transfer T V YouTube kanalı farkıyla sizlerle e, paylaşacağım. Ama e, son videoya bakıyorum, yeteri kadar e, abonelik, yeteri kadar izlenme olmadığını gördüm. Hatta e, Beşiktaş videosunun Galatasaray'dan daha çok izlendiğini gördüm. Beşiktaşlılar daha çok ilgi göstermiş kanala. E, bu da e, aslında kanal açısından sevindirici bir gelişme. Benim için sevindirici bir gelişme çünkü e, kanal büyüyor. Beşiktaşlılar dört elle sarılmış, sarılmış Transfer T V YouTube kanalına. Galatasaray dünyanın en büyük e, taraftar topluluğuna sahip takımlardan biri. Yani ilk beşe ben Galatasaray taraftarını potansiyel olarak, sosyal medya gücü olarak, dijital medya gücü olarak görüyorum ama E, nedense bütün gerçekleri, bütün ilk transfer haberlerini buradan veriyoruz. Daha sonra buradaki transfer haberlerini, bu videoyu dinleyip bu videodaki isimler üzerinden videoyu çeken tonla isim var. Sizin daha çok ilgi gösterdiğiniz sevgili Galatasaraylılar. Ama haberin kaynağı burası, bunu unutmayın. Çünkü karşınızda otuz üç yıllık bir gazeteci var. Bu işe hayatını vermiş. Daha e, dün bu işe başlayanlara daha çok ilgi gösteriyorsunuz. Tabii ki saygı duyuyorum. O ayrı konu. Ama haberin merkezi burası. Ya haberin merkezinde kalıp herkesten önce öğrenmeyi tercih edeceksiniz ya da dediğim gibi yani e, ben Galatasaray'ın transfer haberlerini çok ilgi göstermiyorum e, diyerek sonra sonra izleyebilirsiniz. Karar sizin ama e, dediğim gibi bak şimdi bu isimleri vereceğim şimdi. Bu isimleri verdikten sonra üç beş gün sonra başka başka kanallarda, televizyonlarda, sosyal medyalarda bu isimler yer alacak. Ee, bunu söyleyelim. Hani biraz dertleştim sizinle çünkü Galatasaray'ın potansiyeli daha fazla, daha az izliyorsunuz videoları ve daha az abonelik var. yüzde yetmişiniz ya da yetmiş sekiziniz hatta ortalamaya baktığımda abone değilsiniz. Emeğe saygı lütfen. Çünkü burada emek veriyoruz. Bak ne kadar çok notlar tutmuşum, haberler yazmışım. Ee, bunu söyleyeyim. Sadece bu değil benim işim. Bunu da ayrıca söyleyeyim. Bir gazeteyi hazırlıyoruz. İşte televizyonda yayınlar yapıyoruz. Ee, neyse. Bazen bunları söylemek gerekiyor gerçekten. George Gardi'nin masada Galatasaraylı yöneticilerin ve Okan Buruk'un önüne getirdiği isimler çılgın isimler. Ve ben çalışmaya başlayabilirim, bana onay verirseniz bu isimlerle ilgili diyor. Kim bu isimler? İbrahima Konaté, Liverpool. E, Florian Wirtz, Liverpool. Enzo Fernandez, Chelsea. Omar Marmoush, Manchester City. Rekor bir transfere e, gitmişti geçen yıl yanılmıyorsam Ocak ayında. Omar Marmoush. E, Upamecano yine Bayern Münih'ten. E, George Gardi'nin çılgın transfer listesinde Galatasaray'a önerdiği isimler. Bu isimlerle ilgili çalışma yapabilirim demiş. Yani Galatasaray artık bir Şampiyonlar Ligi takımı, takımı üst seviyeye çıkaracak böyle oyunculara bu takımın ihtiyacı var demiş. Bana yetki verin. Önce menajerleriyle, sonra yöneticileriyle, sonra oyuncularla görüşüp bu işleri, bu transferleri gerçekleştirebilirim demiş. Yani siz onay verirseniz hangi ismi istiyorsanız ben bu ismin üzerinde durup bu transferi gerçekleştirmeye çalışırım demiş. E, tabii Galatasaray'da e, bir isim daha, bunu Fotomaç gazetesinde de haber yapmıştık. Rafael Leao Galatasaray'ın gündemine gelen bir isim. Ademola Lookman'dan sonra e, Galatasaray'ın hayal, hayal gücünü zorlayan bir transfer e, aslında olur. Rafael Leao Galatasaray için. Ocak ayında böyle bir üst düzey ismi istiyor Galatasaray.
Ve e, başkanın, Başkan Dursun Özbek ve Okan Buruk'un kafasında böyle bir ya da iki isim var. Ocak ayında, Ocak ayı için özellikle. E, burada da Rafael Leao konusunda Galatasaray e, oyuncunun transferinin zor olduğunun farkında, oyuncunun pahalı olduğunun farkında. E, ama projelerle böyle oyuncuları ikna ediyor Galatasaray. İşte George Gardi gibi menajerleri devreye sokarak ikna ediyor. Ee, yani bu isim Galatasaray'ın önündeki bir isim. Milan tarafında tabii değerli, satılamaz bir yıldız gibi görünse de çok yüksek bir e, transfer ücretine e, bu oyuncunun transferinde Galatasaray yol alabilir. Hep birlikte göreceğiz. Tabii ki e, ara transfer dönemi için Galatasaray'ın kafasında A plus oyuncuların dışında da hani e, takıma yararlı olacak isimler üzerinde duruyorlar. Yine Atalanta'dan Lookman'la ilgilenirken Galatasaray yöneticilerle konuşurken e, Lookman'ın takım arkadaşı da Atalanta'dan gündeme geliyor. yirmi altı yaşında Ederson, e, orta saha oyuncusu. Yine Galatasaray orta sahaya takviye yapmak istiyor. Calcio Mercado e, adlı transfer e, haberlerinin ön plana çıktığı bu dönemlerde bir haber sitesi var. Orada da bu haber yapılmış. Tabii oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılının Haziran ayında bitiyor. Ön libero ve on numarada da forma giyebiliyor. Piyasa değeri kırk beş milyon euro olarak gösteriliyor. Ee, yani Ederson'la Galatasaray'ın ilgisi dışında bazı Avrupa takımları da ilgileniyormuş. Stoper tabii ki Galatasaray stoper transferi yapacak. O konuda da e, Ocak ayı için düşünülen bir isim vardı. Bu da e, Zenit'te oynayan Nino. E, bu yaz transfer döneminde birkaç kez haberini yapmıştık Nino'nun. Yine gündeme geldi. Yani bu oyuncu Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı alternatif olacak. Yani kulübeyi zenginleştirecek bir oyuncu. Zenit'te oynuyor. Brezilya basın haber yapıyor. E, R T I Esporte e, internet sitesinin kaynak haberi bu. Oradaki haber. E, Brezilyalı stopere Galatasaray'ın ilgisinden bahsediliyor ve Palmeiras, Flamengo ve Olympiakos da bu oyuncuyla ilgileniyor diye haber yapıyorlar. yirmi sekiz yaşında Nino. E, Palmeiras ve Flamengo'nun tekliflerini az bulduğu için değerlendirmeyi düşünmüyormuş. Olympiakos ve Galatasaray'ın ise teklifleri, yani ön görüşmeler. Demek ki Galatasaray burada bayağı bir menajer, menajerine ulaşıp teklif yapmış oyuncuya. Olympiakos ve Galatasaray'ın tekliflerini daha değerli bulmuş oyuncu.
Icardi için Liverpool'e iddiası var. Bu zaman zaman gündeme geliyor. Yine gündeme gelen o iddialardan biri ama Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de şunu söyledi en son basın toplu, en son bir televizyon kanalına katıldı orada. Icardi ile Aralık ayında görüşmelere başlayacağız dedi. Ben Dursun Özbek'in Galatasaray Kulübü'nün ve Okan Hoca'nın da Icardi'yi bırakacağını düşünmüyorum. Icardi ile bir sözleşme yapılacak. Şu anda on milyon euronun üzerinde bir yıllık ücreti var. yedi, yedi milyon, sekiz milyon euro gibi daha ücretini indirerek Galatasaray'da e, kalacağı görüşü hakim. Ben de öyle düşünüyorum. Icardi sonuçta Galatasaray'ı seviyor. Galatasaray Icardi'yi seviyor. Çok değerli bir oyuncu. Tabii ki e, İtalya'dan, Meksika'dan da oyuncuya ilgiler var. Bunu söyleyelim. Yani Icardi boşta kalmaz. Hatta Türkiye'de de bazı takımların ilgi göstereceği, Beşiktaş'ın bunlardan biri olduğu ve Beşiktaş Galatasaray'la bağları kopması durumunda Icardi hemen e, teklifte bulunacağı söyleniyor. River Plate istiyor Icardi'yi ama e, hatta Gallardo, River Plate'in teknik direktörü, e, Gallardo diyor ki Icardi'yi hayal ediyorum. Bu hayali gerçekleştirmek mükemmel olur diyor. Ama zor bir hayal şu an için diyor. Çünkü Galatasaray bırakmaz. Ben bu konuda Galatasaray taraftarının içi rahat olsun. Galatasaray'ın sonuçta e, dediğimiz gibi Ademola Lookman transferini Ocak ayında yapacak gibi görünüyor. Satın alma opsiyonlu bir kiralama olacak gibi duruyor. Çünkü market değeri yüksek bir oyuncu. İşte George Gardi e, çılgın isimlerle Galatasaray'da görüşüyor. O isimleri az önce söyledik size. Bu isimlerden birini Galatasaray transfer edebilir. Onlarla ilgili de yeni gelen bilgileri sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Evet sevgili Galatasaraylılar, ben Şampiyonlar Ligi'nde Saint Julia ile oynanacak maçta Galatasaray'a başarılar diliyorum. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Yarın destan günü. İnşallah Galatasaray bizleri coşturur, çok mutlu eder. Çünkü Galatasaray'a bu yakışır. Şampiyonlar Ligi'nde ben Galatasaray'ın en az çeyrek final göreceğini düşünüyorum. Başarılar diliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, abonelikleriniz kesinlikle çok çok önemli. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar, mutlu günler.